I'm SUGA.
I'm bad boy.
Mm. Now I'm hungry.
Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Öncelikle kanala ilk kez rastlıyor iseniz ailemize katılırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün Suga'nın ağlaması hakkında konuşacağız. B T S'in Apple Music ile gerçekleştirdiği röportajda R M ve Jin Suga'nın ama performansından bir gün önce ağladığını söyledi. Röportajda R M, SUGA ama performansından önceki gece duştayken ağlamıştı. O aslında çok ağlayan biri değil. Jin, aslında sahnede titreyen birisi olmadığını ama bu sahnenin onun genç yaşından beri izlediği sahne olduğunu, tir tir titrediğini ve kendini sakinleştiremediğini söyledi. Üyeler bunları röportajda dile getirdi. Ropörtaj linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bahsettikleri şu an ekranda gördüğünüz performans. Şimdi Yoongi'nin sahnede ne kadar mutlu olduğunu anlıyor musunuz? Antiler gruptan ayrıldı söylentilerini siz söylerken benim idolüm ameliyattan önce çok istediği performansı gerçekleştirecek diye ağladı. Yoongi'nin bugün Twitter'a attığı fotoğraf ile haberi noktalıyorum. Ona iyi bakın, bir kedi gibi ama yeri gelince bir kaplan gibi. Yoongi ve B T S'e hayranım, onlar çok güçlüler. ARMY olmaktan her zaman gurur duyuyorum. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.